Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese merhaba. Hindilerin yemiş olduğu etlik yemin artık sonuna geldik. Geçen hafta itibariyle iki çuval daha almıştım. Valla bir çuvalının fiyatı şu anda yüz elli T L. Gerçekten çok da pahalı artık. Ve on gün bile olmadan ikinci çuvalın sonunu da koydum ve şu anda bu görmüş olduğunuz yem kabında yarısına kadar dolu. Artık hindilere bundan sonra etlik yem arkadaşlar olayı bitmiştir. Çünkü hem benim tavuklarımda ya bu etlik yemde ne varsa içinde ölüyorlar yemek için. Gerçekten ölüyorlar o kadar. Demek ki acayip bir aroması var ki kanatların hepsi çok seviyor. E, ama ben burada hep söylüyorum, organik ve doğal, e, ben kanatlı besiciliği böyle taraftarı olduğum için e, hindilerin de gelişim sürecinde sizlerin de e, abi hindilere bakım noktasında biraz zayıf kalmış dediğiniz için vallahi gerçekten sizlerin söylemiyle birlikte iki çuval daha aldım. Toplam arkadaşlar beş çuval etlik yem yedirdim. beş çuval etlik yemin de maliyeti bana yedi yüz elli T L. Onu da bilmenizi isterim. otuz tane hindiye. Ama tabii elimizde ne kadar hindi kaldı? yirmi iki tane falan kalmış olması lazım. Saymadım. Ama bu süreç içerisinde etlik yem de gerçekten geliştirdi. Ama artık bundan sonra etlik yem yok, yok arkadaşlar. E bundan sonra bugün aldım mısır ve buğday karışımı yiyecekler. Ve doğadan yayılmaya e, alışmalarını daha çok istiyorum. E çünkü etlik yem bir yere kadar ha çiftlikte yetişmiş, ha e, yani bu şekilde beslenmiş. Hiçbir arasında fark yok. Ama bundan sonraki süreçte şu an keyfini çıkarsınlar. Son etlik yemleri arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da şey söyleyeceğim. Arkadaşlar sanki biraz büyüdüler gibi geliyor. Bilmiyorum, siz işte e, daha iyi görüyorsunuz. Ben sizlerle sık sık paylaşmaya çalışıyorum ama gerçekten bayağı büyüdüler. Artık şu gördüğünüz anaç tavuk yanında gerçekten piliç gibi kalıyor. Sasolarda, sasolardan da on on bir tane falan kaldı yaşayan. Ee, şu bölümde civcivler ve annesi vardı. Onları da başka bir noktaya aldım. Şimdi onu göstereyim. Ama arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hindiler artık gerçekten iyi bir gelişim sürecine başladılar. Hızlı bir şekilde büyümeye başlıyorlar ve son etlik yemlerinin keyfini çıkarsınlar bakalım. Arkadaşlar bundan sonraki süreçte hindiler görmüş olduğunuz bu buğday ve mısır karışımını yiyecekler. Şimdiden onlara afiyet olsun. Ve şunu da belirteyim, piyasa fiyatlarını da bilmenizi isterim. Ve ben buğday aldım. Buğdayın şu anda kilogram fiyatı arkadaşlar iki bin iki yüz T L. Yani bir tonu iki bin iki yüz lira arkadaşlar. Bir tonu. Bir çuvalda elli kilo var. Çarptığımız zaman da yüz on lira gibi bir rakam.
Yani gerçekten şu anda buğday fiyatı bile geçen sene dokuz yüz kuruşa bir liraya almış olduğumuz buğday bu sene maalesef arkadaşlar Türkiye'deki ve dünyadaki kriz mi diyeyim, Türkiye'deki mi diyeyim ama iki bin iki yüz liralara kadar çıktı. Ee, görmüş olduğunuz şu mısır çok da mükemmel kaliteli bir mısır olduğunu söyleyemem ama bunun da arkadaşlar kilogram fiyatı iki T L, yani bir tonu iki bin T L olduğunu bilmenizi isterim. Yani yine elli kiloluk bir çuval, e, yüz T L arkadaşlar. Ben burada, e, şöyle belirteyim. Bir çuval yem bana burada üç gün ya gidiyor ya gitmiyor. Ona göre siz hesabını yapın. Yani bu işe karlılık olarak şu anda girmek bence çok doğru bir zaman olduğunu düşünmüyorum. Ben de her zaman gibi şöyle yerlere atıyorum. Birkaç arkadaş bana bunu da bu arada söylemek istiyorum. Ee, Ercan abi diyorlar, yere atmasan bir yemlik koysan nasıl olur? Evet, kesinlikle katılıyorum. Doğru söylüyorsunuz ama benim bulunmuş or- olduğum ortam itibariyle ben daha çok doğada yayılmalarını istediğim için yere atıyorum. Yerden yem almayı bilsin. Yemliğe alıştığı dakika arkadaşlar, e, ondan sonra sürekli yemliği bekliyor, çok yayılmıyor. Ben burada eğer sürekli yemlik üzerinden hayvanlarıma, e, bir şeyler yiyecekler verecek olursam vay halime vay halime gerçekten. Demin de söyledim. Bugün, e, bir kilogram buğdayın fiyatı iki nokta iki lira. E, bir kilogram. E, yine bir kilogramlık mısırın, e, fiyatı da arkadaşlar iki T L gibi bir rakam. Yani etlik yemi aslında pahalı diyoruz ama baktığınız zaman elli kiloluk, e, bir etlik yem, tüm içerisindeki vitaminler vesaire var, kimyasallar var. E, bundan dolayı almıyorum. Yoksa gerçekten daha çok vitaminli ama çiftliklerden hiçbir farkı kalmayacağı için kullanmıyorum. Etlik yemin de bu yakın zamanda çok fazla fiyat alacağını düşünüyorum. Onu belirteyim. E, bu sebepten ötürü ben arkadaşlar buğdaya ve, e, mısıra, e, arpaya devam edeceğim. Ama yine söylüyorum, gerçekten arkadaşlar, e, kanatlı beslemek. Yani bunu sadece kanatlı olarak görmeyin. Belki büyük baş, küçük baş besleyen arkadaşlarımız da vardır. Tüm yem fiyatlarına, e, bu ekonominin olumsuz etkisi gerçekten yansımıştır diye düşünüyorum. Onun için, e, kanatlı besleyen herkese gerçekten şu anda Allah kolaylık versin. Çok zor. E, bunlara bakmadan da olmuyor işte. Bu da hobimiz diyoruz ama artık bu iş hobiden çıktı. Öyle belirteyim. Arkadaşlar şimdi size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Konu konu gideceğim. Evet, şu anda görmüş olduğunuz şu paçalı güzel kırma tavuk. Bir tane daha vardı. Onu da görebilirsem onu da göstereceğim. Ama nerede o? Nerede? Bizim ispençler şurada. Onları göstereyim, sonra oraya geleceğim. Bakın ispençleri de bugün böyle saldım, dışarıdalar. Dolaşıyorlar.
Evet, şimdi bunlar da ne zaman yumurtlar bilmiyorum arkadaşlar. Geleli bayağı oldu bunlar da. Bir buçuk ayı geçti. Horoz ötüyor ama e, şu görmüş olduğunuz siyah beyazlı e, tavuk daha hiçbir yumurta vesaire bir hareket olmadığını bilmenizi isterim. İnşallah yakın zamanda gelir. Şimdi deminki o şeyimiz nerede? Aa bak orada bir tane de orada var. Onu belirteyim. Evet. Şu. Bu mu? Bu mu gelen? Evet bu. Bu mu? Hayır, bu değil. Bu benim yetiştirmem. Bir tane daha vardı ya. Arkadaşlar bir arkadaşım var. Çocukluk arkadaşım Suat Sağlam. Bundan iki yıl önce bana söz vermişti. Ercan iki tane civciv vereceğim sana diye. Niye söz verdi? Sebebi neydi? Gerçekten hatırlamıyorum. Ondan sonra işte geçenlerde aklıma geldi. Ya Suat sen bana iki tane civciv verecektin falan dedim. O da aha burada evet. Burada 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 evet şu. Şu arkadaşlar. Bir tanesi deminki gösterdiğim, bir tanesi de bu. Ya dedim şu sözünü tutsana. Tamam kardeşim hallediyorum sana dedi. beş ay dört ay her hafta gittiğimde söyledim. Ya dedim iki tane civciv sen söz verdin. Yani ben istemedim, sen söz verdin. Tamam kardeşim öyleydi böyleydi derken arkadaşlar mücadeleyi kazandık ve iki tane e, şeyden Suat kardeşimden bize hediye geldi. Bir tanesi su siyah olan dipteki, bir tane de demin göstermiş olduğum paçalı. İki tane yeni misafirimiz artık çiftliğimizin yeni üyeleri oldu. Çünkü bazen kan değişimi de iyidir. E, bu sebepten ötürü bizim Suat Sağlam kardeşimize de Kanatlar Alemi Samsun kanalının çiftliğine arkadaşlar hediye etmiş olduğu iki civciv için ayrıyetten de teşekkür ederim. Geç oldu ama bence güzel oldu. E, ikisi de böyle tam benim böyle istediğim böyle e, karma civcivler. Evet arkadaşlar yine tayfalardan çoğu yine ormanın yamaç kısmının üst tarafındalar. Böyle ağaçlarda keyif yapıyorlar, onu belirteyim. Görmüş olduğunuz gibi. En sevdiğim tavuk da arkadaşlar şu ya. Şöyle altın renginde böyle açık. Çok da güzel yani. Çok seviyorum. Şunlar da oralardalar. Harika. Ya doğayla iç içe olduklarında. Şu da pardon pardon. Şu tavuğu da çok seviyorum. O da. Böyle Why Don't değil ama Why Don't'u andıran böyle benim üretimim. Orada da süseksler, karmalar orada duruyorlar. Evet arkadaşlar. Serdar da geldi. Çay da demleniyor. Biz de çayımızı içeceğiz şimdi. Bu arada şeyi de göstereyim arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi bu da Hint ama kırma. Bu kırma bir Hint ama şu orijinal arkadaşlar, yeni ferik cins. Ee, bir tane Hint yavrusu olarak onu yetiştiriyorum. Ama ben ne yaptım? Bir horoz, dört tavuk ayırdım arkadaşlar. Onlar yeni yerlerindeler. E, folluklarını koydum. Sadece bir saman eksikleri var. Saman bulacağım. Saman da koyduktan sonra kışa doğru yumurta yumurtlayıp kış yavrusu alacağım Allah'ın izniyle. Çok da güzel olacak. E, bakalım e, bize inşallah zaman güzel günler gösterir diye düşünüyorum. Hemen kapatmadan şunu belirteyim. Arkadaşlar hala yağmur yok. Gerçekten e, her taraf şöyle. Şuradan bakın arkadaşlar. İnanın tavuklar, hindiler, beçler gitmiyorlar artık. Çünkü bir şey bulamıyorlar. Ne ot var ne bir şey. Toprak. Bütün canlılar da yerin çok altına çekildiğini tahmin ediyorum. Bu sebepten dolayı arkadaşlar maalesef e, şu an kuraklık e, aynı hızıyla devam ettiğini belirtmek istiyorum. Ben de sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Kanatlılar Alemi Samsun kanalı olarak desteklerinizi yakından hissediyorum. Hepiniz sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmek üzere.